Evet, merhaba velilerim ve öğrencilerim. Geçen dersimizde yine bu şekilde canlı bağlanmıştık sizde. Bir kısım öğrencilerimle tanışmıştık ve velilerle. Bu hafta da devam edeceğiz. Bugün de devam edeceğiz. Biliyorsunuz birinci sınıflarda bu hafta uyum haftası diye geçiyoruz. Uyum dediğimiz adaptasyon süreci. Yani çocukların okula alışmaları, okula hazırlık yapmaları için çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Şimdi okulun ilk haftası sizin de bildiğiniz gibi tanışmalar oluyor. İsimlerimizi öğreniyoruz, sınıf ortamımızı öğreniyoruz, birbirimize tanışma etkinlikleri yapıyoruz ve bu şekilde okula uyum sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi ben burada bazı görseller açtım. Bunun üzerinden devam edeceğiz çocuklar. Beni duyabiliyorsunuz değil mi?
Evet, duyuyoruz.
Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi çocuklarla tanışma fasılları var. Şurada okulun bölümlerini göreceğiz şimdi. Geçen dersimizde başlamıştık. Ondan önce güvenlik kurallarından bahsedeyim. Biliyorsunuz ki okul açıldığı zaman serviste gelen öğrencilerimiz olacak ya da yürüyerek gelen öğrencilerimiz olacak. Geliş gidişlerde uymamız gereken bazı güvenlik kuralları var.
Aa, ses gitti.
Kendi sağlığımız için biliyorsunuz her şeyin başı sağlık. Sağlığımız her şeyin önünde. Ne yapmamız gerekiyor? Servise binerken, bakın şöyle görsellerimiz var. Şöyle servise binerken koşuşturmuyoruz. Öne geçmeye çalışmıyoruz. Ne yapacağız? Sırayla servise sağdan binmeye çalışacağız. Sağ taraftan bineceğiz. Kaldırıma yakın taraftan bineceğiz ki hani düşme olmasın, itişme kakışma olmasın. Şu şekilde bakın şu görselde gördüğünüz gibi çocuklar ne yapıyor? Sırayla servislerine biniyorlar. Bu şekilde devam ediyorlar. Ya da servisle okula gelmiyorsanız yürüyerek geliyorsanız, yani eviniz yürüme mesafesindeyse ne yapıyoruz? İşte burada gördüğünüz gibi mümkün olduğunca yaya yolunu ya da trafik yolunu kullanıyoruz. Trafik ışıklarının olduğu yeri kullanıyoruz. Oradan karşıdan karşıya geçeceğiz ki hani bir araç çarpmasın, bir kazaya sebebiyet olmasın. Sağlığımız yerinde olarak okula gelelim. Gördüğünüz gibi bakın şöyle yaya yolunu gösteren bakın işaretler var.
Ses
Çocuklar bakın yürüyerek yavaş yavaş karşıya geçiyorlar. Bu bizim başta uymamız gereken kurallardan bir tanesi.
Evet, bakın burada da resmi göstermişiz. Şimdi okula sağlıklı, önemli olan okula sağlıklı gelmeniz. Sağlıklı gelmemizin koşulu neydi dedik? Servislere düzgün bir şekilde bineceğiz. Düzgün bir şekilde ineceğiz. Kesinlikle koşmayacağız.
Anne.
Yürümeye, önce gitmeye çalışmayacağız.
Kulaklarım olmuyor.
Çünkü önce de gelsek, sonra da gelsek geleceğimiz yer yine sınıf ortamımız. Doğru mu? Okul ortamımız, oraya geleceğiz. Onun için mümkün olduğunca acele etmeyeceğiz. Yani hani belli bir süreye kadar geç gelseniz de sıkıntı olmayacak. Yani niye geç kaldın? Niye işte geri geldin? İşte herkes geldi, sen gelmedin. Bunlar olmayacak. Siz çünkü okula yeni alışıyorsunuz. Yeni alışacaksınız. Yani daha başlamamışsınız. Onun için sizin için kuralları biraz esnetebiliriz yani. Geç gelseniz sağlıklı.
Ben göremiyorum.
Evet çocuklar. Şimdi burası da sınıfımızın yeri. Okula geldiğiniz gibi ne olacak? Sınıfımızın yeri belli olacak. Sınıfımızın yeri şu an belli. Şu anda sınıfımız bizim yan tarafta. Biz biliyorsunuz ki M şubesiyiz. Bakın burada yazıyor. Yakınlaştırayım. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Olan. Evet. Okuma yazması olanlar ya da bilenler bir M yazıyor. Bizim sınıfımız bir M şubesi. Sınıfımıza geldiğimiz zaman işte koridorlar var böyle bakın. Kütüphane var. Sınıfın geçen dersimizde bahsetmiştik. Geçen dersimizde.
Benim sesim geliyor.
Neydi? Sınıf okulumuzun bölümleri vardı, çeşitli birimleri vardı. Bunları tekrar size görsel olarak göstereceğim burada. Geçen sadece böyle anlatmıştım size. Belki çok aklınızda kalmamış olabilir. Burada detaylı göstereceğim. Evet.
Sonuç düşmüş.
Şurada gördüğünüz gibi.
Yani sen panik yapıyorsan sen demek ki sen benden betersin.
Evet, şimdi okulun bölümlerine geçelim.
O benden betersin.
Evet.
İnsan psikolojisi insanı.
Okulumuzun bölümleri çocuklar.
Sen psikoloji destek olur.
Önce sınıfımızın içerisinde, bakın sınıfımızın içerisinde akıllı tahtamız var.
Sen böyle değilsin. Biz artı 7 milletler olarak psikoloji. Hadi oğlum.
Şöyle üstünde ders anlattım, buna akıllı tahta diyoruz. Panolarımız olacak, Atatürk köşesi olacak şöyle üst tarafta. Bakın Atatürk köşesinde neler vardı? Şeref köşesinde.
Bizim harcayacağımıza değil. Paranın yeri de olur ama sağlığın yeri de olmaz.
Atatürk'ün gençlik hitabesi vardı. Atatürk'ün resmi vardı.
Ben çöp ettimse o çöpü tekrar yerine koyarım.
Bayrağımız var.
Bak göreceksin.
Bu şeref köşesindeki panolar.
Bak bu saatlerdeyse o zaman bir sus bana destek olur.
Kitaplarımız var. Bakın kitaplarımız olacak sınıfta. Sıra masalarımız olacak. Herkesin oturabileceği bir sıra bir masası olacak çocuklar. Bu şekilde sınıfımız da bu şekilde. Bakın burada şeref köşesini göstermiş orada. Gördüğünüz gibi bayrağımız, işte şöyle göstersem daha iyi görürsünüz. Bayrağımız, işte İstiklal Marşı, Gençliğe Hitabe, Mustafa Kemal Atatürk'ün tablosu, resmi.
Evet çocuklar. Burada sıra masanın profilini çizmiş. Evet. Okula gelirken çocuklar, okulun bahçesinde bu şekilde sıra olacak çocuklar. Sırayla içeri geleceksiniz. Onun için diyorum ya hani koşturma olmayacak. Yavaş yavaş yürüyerek birlikte sizle beraber sınıflarımıza geçeceğiz. Sınıflara geçtiğimiz gibi ben size koridoru, işte öğretmen odasını hepsini tek tek detaylı burada anlatacağım çocuklar. Evet, okulumuzun bölümleri dediğimiz yere geldik çocuklar. Hani geçen dersimizde anlatmıştık. İşte okulun bölümleri şunlar şunlar diye. Belki yani aklımızda çok kalmamış olabilir. Bunları çok tekrar edeceğiz. Ta ki öğrenene kadar, yerlerine kadar. Bakın müdür odamız var. Bizim bir müdür odamız var. Müdür yardımcısı var.
Hocam odası.
Efendim?
Müdür odası.
Kim odası? Tamam. Duymadım ama neyse. Müdür yardımcısı odası, öğretmenler odası. Yani biz teneffüste gidip oturduğumuz, dinlendiğimiz bir yer. Bizim de kendi odamız. Şurası da kantin çocuklar. Yani gidip alışveriş yaptığınız, su içmek, su almak istediğiniz ya da işte benzer gıda ürünleri almak istediğiniz yerler burası kantin olacak. Çocuklar bizim spor salonumuz henüz yapılmadı, yok. Ama okulun bahçesinin her tarafı bizim spor salonumuz. Öyle bilelim. Rehberlik odamız var. Rehberlik servisimiz var. Orada çalışan öğretmen arkadaşlarımız var. Biz de bu sene ilgilenecek olan rehber öğretmenimiz Kesire Hoca. Belki şu an bizi izliyordur. Kesire Hoca bize rehberlik yapacak. Yani herhangi bir sıkıntımız, sorunumuz olduğu zaman gidip muhabbet edebileceğimiz, sohbet edebileceğimiz öğretmenlerimizden biri. Evet çocuklar. Bir de evet, tuvaletlerimiz olacak çocuklar. Bakın tuvaletlerimiz var. Yalnız tuvaletlere giderken biliyorsunuz kurallarımız var.
Bilmiyorum ki.
Kızlar kızlar tuvaletini, erkekler erkekler tuvaletini.
Ekran küçücük, ben konuşamıyorum.
Tuvalette gereksiz yere suları açmayacağız, sabunları çok kötü kullanmayacağız.
Öğretmenim.
Dikkat edeceğiz bunlara. Temizlik görevlisi bizim Aydın abimiz var, temizlik görevlisi. Sınıfta herhangi bir şey döküldüğü zaman, yerde bir şey olduğu zaman Aydın abiyi çağıracağız. Bize yardımcı olacak. Bu da kütüphanemiz. Şurada bizim aşağıda bir Z kütüphanemiz var. Z kütüphane dediğimiz içinde her türlü olduğu, işte gidip oturabileceğimiz, kitap okuyabileceğimiz, çeşitli ödev araştırabileceğimiz kaynakların olduğu bir yer. Biz orayı kullanacağız. Siz de orayı göreceksiniz. Özel bir yer.
Evet, bakın kantini gösteriyor burada. Burada oyun salonu, bahçemizde çok güzel yerler yapılmış. Orada oyunlar oynayacaksınız. Burası kütüphanemiz çocuklar. Size kütüphanemiz dediğimiz. Evet, şimdi çocuklar sizin yaşınızdaki öğrencilerin özellikle bilmesi gereken, uygulamamız gereken, yeni yeni öğrenmeye başladığımız şeyler. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum eğer dikkatiniz varsa. Şimdi çocuklar tuvalete geldiğimiz zaman bakın şöyle biraz küçük değil. Bakın tuvalete geldiğimiz zaman çocuk ellerini yıkıyor lavaboda. Suyu az bir şey açıyoruz. Sonra kapatıyoruz. Şurada bakın kapıyı çalarak içeri gireceğiz.
Bizim
Ve çocuklar tuvalet eğitimiyle ilgili şunu söyleyeceğim.
öğretmenim.
İhtiyacımız olursa mümkün olduğunca teneffüslerde gideceğiz. Ama eğer derste çok hani ihtiyacımız varsa ne yapacağız? Biliyorsunuz ki sınıfımızın kuralları olacak. O da ne? Ana sınıfından bildiğiniz gibi kaldıracağız çocuklar.
Kaldıracağız.
Parmağımızı kaldırdığımız zaman öğretmen ben sizi göreceğim. Siz düşüncenizi söyleyeceksiniz. Öğretmen tuvalete gitmek istiyorum. O zaman ben sizi gönderirim, gider gelirsiniz. Ve giderken de gelirken de çocuklar neye dikkat edeceğiz? Ellerimizi temizce yıkayacağız. İyice durulayıp temiz bir şekilde sınıfa geleceğiz. Yani hijyen koşullarına, temizlik koşullarına dikkat edeceğiz. Bunlar da bizim uygulayacağımız kurallarımız olacak belki.
Öğretmenim.
Çocuklar kapalı tuvalet kapılarını açmayacağız. Sadece çalacağız bir iki defa. Eğer girebiliriz.
Öğretmenim.
Ama içerisi doluysa sıramızı bekleyeceğiz. Bunları unutmuyoruz. Ve tuvaletten çıktıktan sonra kesinlikle ellerimizi sabun suyla yıkayacağız temizce. Öyle sınıfa geleceğiz. Tuvaleti nasıl bulduksa çocuklar, yani tuvalet temiz bulduksa çıkarken de temiz bırakacağız. Yani peçetelerimizi yere atmayacağız. Orada çöp kutusu varsa çöp kutusuna atacağız. Evet. Sonra tuvaletten çıkarken de hani bazen kıyafetimizi düzeltmeden çıkabiliyoruz. O durumda hani sıkıntı olabiliyor. Tuvaletten çıkarken nasıl girmişsek, hani üstümüz başımız nasıl düzgünse çıkarken de öyle düzgün çıkacağız ki hani kimse bizim mahrem yerlerimizi görmesin, bir ters durum olmasın inşallah. Temizlik çıkacağız. Evet. Şurada bakın bazı öğrenciler, hani bütün öğrenciler sizin gibi akıllı değiller. Sizin gibi kuralları bilen öğrenciler.
Öğretmenim.
Efendim kızım. Evet.
Öğretmenim.
Söyle kızım.
Öğretmenim odamız kaçıncı katta?
Bizim aferin, güzel bir soru. Adın neydi senin?
Yusuf.
Yusuf. Yusuf, bizim sınıfımızın olduğu yer giriş katına giriyorsunuz. Giriş katı değil, birinci katın hemen en son koridoru. Birinci katın en son koridoru bizim sınıfımız olacak. Şimdi çok dediğim gibi mesela bazı öğrenciler hani kurallara uymayabiliyorlar. Ne yapıyorlar? Bakın burada yanlış davranış ve doğru davranışlar var. Bakın bu kız arkadaşımız, bu öğrencimiz ne yapıyor? Bakın kapı kapalı olduğu için ne yapıyor? Çalıyor. Niye? Çünkü içeride biri ihtiyacını gideriyor olabilir.
Birinci.
Onun için ne yapacağız? Eğer kapıyı çalıyorsa, biri varsa içeride girmiyoruz. Sıramızı bekliyoruz. Ama buradaki arkadaşımız biraz haylaz sanki ne yapmış? Ellerini silmiş, yıkamış, işte havluyu almış, ellerini kurulamış, peçeteyi ne yapmış? Arkaya atmış. Bakın çok yanlış bir davranış. Halbuki çöp kutusu bu yanda var görüyorsunuz. Ne yapması lazım? Evet, duyuyorum. Çöp kutusuna atması lazım değil mi çok var? Evet.
Öğretmenim.
Evet. Çöp kutusuna peçetesini atması lazım. Bakın buradaki öğrenci ne yapıyor? Bu da yine yanlış bir davranış gördüğünüz gibi. Ne yapmış? Bakın ellerini köpüklü bol suyla yıkamış ve su açık kalmış.
Öğretmenim.
Bakın su akıyor. Değil mi?
Bilmiyorum çünkü.
Evet. Büyük bir israfa sebep oluyor. Şu anda su boşuna akıyor ama biz ve siz bunu yapmayacaksınız biliyorum. Çünkü siz ana sınıfında o eğitimi gördünüz. Akıllı çocuklarsınız. Ne yapacağız? Ellerimizi yıkayacağız. Yıkadıktan sonra ya da yıkamaya başladık, köpürmeye başladıktan sonra ne yapıyoruz? Suyumuzu kapatıyoruz. Ne zaman köpük yaptık, bitirdik. O zaman ne yapacağız? Suyu yavaş bir şekilde, az bir şekilde açacağız ve ellerimizi yıkayıp yıkama işini bitireceğiz. Bakın burada öğrenciler yine sıraya girmişler. Demek ki tuvaletler çok dolu olduğu için kapıyı itmiyorlar, açmaya çalışmıyorlar. Ne yapıyorlar? Sıralarını bekliyorlar. Evet. Evet arkadaşlar, biz okulun çalışanlarından bahsetmiştik size daha önce. Onun için buraya şimdi girmeyeceğim. Sınıfımızda söylemiştik. Bu da bizim Aydın abiye benziyor. Bizim Aydın abi temizlik işlerimizle uğraşıyor. Sınıfta herhangi bir sorun çıktığı zaman ya da arkadaşlarınızla ya da sizin sınıfta okulla ilgili herhangi bir sıkıntınız, bir sorununuz, bir problemle karşılaştığınız zaman ne yapacaksınız? Kimden destek isteyeceksiniz?
Ben biliyorum.
Öncelikle sınıf öğretmeni yani ben. Öncelikle Sedat Aktan'a söyleyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Parmağınızı kaldıracaksınız sınıftaysanız. Sınıfta değilseniz herhangi bir sıkıntı, problemle karşılaştığınız zaman ne yapacaksınız? Gelip beni bulacaksınız. Diyeceksiniz ki öğretmenim böyle böyle bir şey var, bana yardımcı olun. Ya da ben yoksam orada kimden yardım alacaksınız? Nöbetçi öğretmenlerden. Çünkü koridorlarda biliyorsunuz ki nöbetçi öğretmenler dolaşıyor. Herhangi bir çocuğa zarar gelmesin ya da çocuğun bir istekleri, bir şeyleri varsa karşılamak için orada ne yapıyorlar? Bekliyorlar. Evet.
Burada çalışanları gösteriyor çocuklar. Okul çalışanlarımızdan bahsettik. Evet, bakın yardım alacağımız kişilerden bahsettik. Bakın bahsettik. Bakın şurada çocuk bir şey dökmüş yere, bir şey dökülmüş olabilir. Hani yemek yerken dökebiliriz ya da suyumuz dökülebilir ya da ayranımız dökülebilir. Biz ne yapacağız? Temizlik görevlimiz Aydın abiyi çağıracağız ve Aydın abiden yardım destek isteyeceğiz sonra. Tamam mı? Ben sizin bunları bildiğinizi biliyorum çocuklar.
Evet.
Bunlara hakim olduğunuzu da biliyorum. Ama yine de teyit edelim, tekrar edelim. Hani ola ki bir yanlışlık olduğu zaman elimiz ayağımız birbirine girmesin. Heyecan yaşamayalım, heyecanlı olmayalım. Sonra okula gelirken de şunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Düşüncelerimizi, isteklerimizi ya da bir şey söylemek istiyorsak bunu açıklıkla ve net cümlelerle söyleyelim, çekinmeyelim. Çünkü biz burada okulda sizin için varız, size destek için varız, size yardımcı olmak için varız. Biz, ben şahsım ve bütün öğretmen arkadaşlar, bir de idare arkadaşlarımız birlikte size uygun bir eğitim öğretim ortamı hazırlamak için çalışıyoruz. Bizim amacımız bu zaten. Yani rahat olabilirsiniz.
Benim.
Hani kimi öğrenci belki der ben sıkılıyorum, ben korkuyorum, acaba söylesem öğretmen bir şey der mi? Yok. Yani öyle bir şey yok çocuklar. Rahat olabilirsiniz.
Hı?
Çünkü okul geçen dersimizde de Ömer öğrencimizin anlattığı gibi okul bizim ikinci bir evimizdi.
Kaydediyorsun.
Çünkü biz evde isteklerimiz, şikayetlerimiz olduğu zaman ne yapıyoruz?
Öğretmen kaydediyor, kaydediyor.
Anne babamıza söyleyebiliyoruz. Siz de ne yapacaksınız? Burada bize söyleyeceksiniz.
Demek.
Evet, bakın sorun olduğu zaman bakın.
Öğretmenim.
Efendim yavrum.
Öğretmenim, ben sizin okulunuza ilk defa katılıyorum. Adım Adar.
Adar Aydın değil mi?
Evet.
Evet, bak ben senin adını aldım, biliyorum seni. Adarcığım olabilir. Okula zaten çoğu arkadaşın senin gibi yeni geliyorlar. Onlar da okulun birimlerini, okulun bazı bölümlerini bilmiyorlar. Biz beraber gezeceğiz, beraber dolaşacağız. Birbirimize yardımcı olacağız. Tamam mı Adar?
Biliyorum öğretmenim.
Anlaştık değil mi Adar?
Evet.
Evet, aferin.
Merhaba öğretmenim, ben Efe.
Şimdi sonra biz sınıfa geldiğimiz zaman
Öğretmenim.
sınıfa öncelikle sağlıklı bir şekilde geldik. Sonra okul birimini dolaştık. Okul idarecilerini tanıdık hepsini. Sonra ne yaptık?
Öğretmenim, ben Efe.
Sonra sınıfa geleceğiz. Sınıfta ne yapacağız?
Duymuyor.
Bakın,
Öğretmenim.
belki vardır.
Ya susun bir.
Sınıf kurallarımız olacak çocuklar. O kuralları ben belirlemiyorum. Ben şu anda evde oturup ben bu sınıfla ilgili kuralları yazayım. İşte onlar geldiği zaman onlara bu kuralları söyleyeyim demiyorum.
Öğretmenim.
Biz öğretmene bir önce bu cümlemi tamamlayayım, sonra seni dinleyeceğim. Söz. Tamam kızım?
Evet. Şimdi sınıf kurallarını benle siz birlikte sınıfta oluşturacağız. Yani hangi kurallara uyalım, neler yapsak daha sağlıklı olur, işte hangi kuralları koyabiliriz, bunları ne yapacağız, benle siz birlikte oluşturacağız. Sonra panomuza, sınıfın uygun bir yerine ne yapacağız? Birlikte sizle beraber asacağız. Okey mi?
Okey.
Okey, aferin. İngilizce de biliyoruz bak, değil mi? Evet, şimdi bir arkadaşımız konuşmak istiyordu. Kim diyor? Efe sen miydin?
Öğretmenim benim. Fatih.
Fatih. Ha, tamam Fatih. Evet.
Öğretmenim. Okul ne zaman başlayacak?
Öğretmenim.
Ben şu anda Fatih'i dinliyorum. Evet.
Öğretmenim okul ne zaman başlayacak?
<laughs> Fatih'ciğim biz şu anda zaten bu uyum haftasıyla biraz sınıf olarak başlamış olduk. 14'ünde uyum haftamız olacak. Okulda hani bu bahsettiğim şeyleri okulda yapacağız ilk haftayı. 21'inde de pazartesi de inşallah yüz yüze başlarız. Kitaplarımızı alırız ve dersimize pazartesi başlarız. Ayın 21'inde. 21 Eylül.
Öğretmenim.
Tamam mı Fatih? Anlaştık mı seninle?
Birkaç gün sonra.
Öğretmenim.
Kaç gün sonra gibi sesler geliyor. Bugün ayın
15 gün sonra 15 gün 2 hafta kaldı iki.
Sen de konuşabilirsin, duy artık.
15 gün sonra falan. 15 gün sonra. Evet.
Öğretmenim.
Dinliyorum. Evet. Evet.
Öğretmenim.
Evet, dinliyorum.
Benim.
Ben bunu yaptım hocam.
Adın ne? Duymadım. Yiğit sen misin?
Öğretmenim.
Hiç öğretmenim merhaba ya.
Efendim. Yusuf.
Söyle.
Öğretmenim.
Evet.
Yemek
Benim.
olduğumuz yerde mi yoksa bir de derste başlıyor.
Senin Ne diyor şimdi öğretmenim? Hı?
Biz kahvaltımızı yapacağız. Üstümüzü başımızı giyeceğiz. Uykumuzu aldıktan sonra, dinlendikten sonra bunları yapıp okula geleceğiz.
Çağır bakalım.
Yani öğleye doğru.
Yüksek sesle.
Yani bu
Öğretmenim.
saatten bir dakika önce başlıyor.
Öğretmenim.
Bunu yaptım.
Anlamadım.
Bunu yaptım.
Bir daha tekrar eder misin?
Şu an ses geliyor mu?
Evet. Neyse, duymadım şu anda.
Öğretmenim.
Efendim.
Öğretmenim.
Efendim.
Öğretmenim.
Evet Arya, dinliyorum.
Bu kapalıymış. Ben ana sınıfında zaten bütün kuralları biliyordum.
Arya'cığım dinliyorum seni.
O yüzden de burada yargılamam.
Öğretmenim.
Bir daha tekrar eder misin?
Öğretmenim.
Şu an şey
Ben ana sınıfında bunların hepsini biliyordum.
Öğretmenim.
O yüzden de yani kuralları çiğnemem.
Aferin. Çok güzel, çok güzel. Bak sen başlamadan biliyorsun Arya.
Öğretmenim ben Efe'de.
Evet.
Öğretmenim ben Efe.
Biliyorum. Aferin.
Ben de biliyorum.
Aferin. Ya ben biliyorum.
Öğretmenim.
Siz zaten bunların biliyorsunuz.
Öğretmenim.
Ben hani belki bilmeyen öğrenciler, bilmeyen çocuklar olabilir.
Öğretmenim ben
Öğretmenim ben Efe.
Efe.
Öğretmenim.
Merhaba Efe, ne yapıyorsun? İyi misin?
Öğretmenim ben Efe.
Efe tamam, ben seni duydum vallahi billahi. Efe buyurun.
Tamam.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Öğretmenim.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol Efe'ciğim. Sen nasılsın? İyi misin?
Ben anaokulunda diyorum öğretmenime, tuvalete gittiğim zaman öğretmenim benim tuvaletim geldi, ellerimi yıkayacağım diyorum.
Öğretmenim.
Sonra da diyor tamam git. Okuluma geri gidiyorum.
Süpersin, süper.
Kurallara uyuyorum yani.
Süpersin.
Öğretmenim.
Çocuklar ben şimdi size şu çizgi çalışmalarından bahsedip kapatacağız artık. Şimdi çocuklar şu çizgi çalışmalarını yaparken hani biliyorum hepiniz yine biliyorsunuz, bilmeyeniniz yok. Ben şöyle yana geçeyim. Ha, şu şekilde çocuklar bakın. Şimdi siz bu yazıyı okuyamıyorsunuz biliyorum. Ama şurada ok var bakın gördüğünüz gibi. Biz uyum haftasında çalışmalarımızda bu şekilde yardımcı olacağız size. Şu ok tarafından bakın aşağı doğru düzgün bir şekilde çizeceğiz şu yaprağa kadar. Diğerlerinden de yine aynı şekilde. Nereden başlayacağız? Ok yönünden başlayıp aşağı doğru.
Benim
Evet. Şimdi burada da, burada da öyle. Sonra bunu yaptıktan sonra boyama yapacağız.
öğretmenim.
Sonra şurada da bakın şu evin olduğu yerde yine çizgi çalışmalarımız var. Tabii biz bunları yaparken neye dikkat edeceğiz çocuklar? Şuna dikkat edeceğiz. Bakın. Neye dikkat edeceğiz? Şu üst çizgiden başlayacağız. Şuradan. Bakın şu noktadan başlayıp direkt aşağı geleceğiz. Evet. Şuradan şöyle bakın yukarıdan aşağı doğru şöyle bu çizgiye kadar geleceğiz. Benim biraz güzel olmadı. Sizin daha güzel olur. Bakın şu iki çizgi arasında çizmeye çalışacağız sonra. Tamam mı?
Öğretmenim.
Bakın ok yönünde, oku görüyorsunuz. Ok yönünde aşağı doğru çizim yapıyoruz sonra. Bakın güzel. Evet. Gitgide ben de güzel yazmaya çalışıyorum.
Öğretmenim.
Robert biz başta yazarken biraz çirkin yazabiliyoruz, biraz dağınık yazabiliyoruz. Ama zamanla yavaş yavaş bu yazılarımız düzgün olacak.
Öğretmenim.
Bu şekilde. İstersen şöyle öğretmenim demeyeyim, bunu bitireyim, öyle bitirelim. Tamam mı?
Buradan yine nasıl kapanıyor?
Devam ederiz.
Açıyorum.
Evet. Şu çizgileri çoğu çizdikten sonra ne yapıyoruz? Şu evlerimizi boyama çalışması yapıyoruz ve bu şekilde ne yapacağız? Çizgilerimize devam edeceğiz. Bakın burada da var aynı şekilde. Yine ne yapacağız? Örnek uygulaması var. Ok yönünde devam edip yapacağız.
Öğretmenim benim sesimi
Bakın hepsi bu şekilde. Bakın oklarla göstermiş. Yani zorlanmayacağımız, birlikte yapacağımız çalışmalar.
Öğretmenim.
Ama dikkat etmemiz gereken şey şu çocuklar. Ne? Nereden başlayıp nerede bitiriyoruz? Buna dikkat edeceğiz. Okey mi? Tamam çocuklar.
Evet.
Evet. Şimdi çocuklar ben hepinizi seviyorum. Hepinizi özlemle, hasretle bekliyorum.
Öğretmenim.
Tabii sizi bekleyebilmem için tekrar söylüyorum. Bu pandemi kurallarına dikkat edelim. Okula giderken güvenli bir şekilde gelip gitmeye dikkat edelim ki sağlıklı bir şekilde derslerimize başlayalım çocuklar.
Öğretmenim.
Tamam mı?
Evet.
Evet, hepinizi çok seviyorum.
Öğretmenim, sizin verdiğiniz çizgi çalışmalarını yapmaya başladım bile ben.
Aferin. Aferin çocuklar.
Öğretmenim ben de çizgi çalışma.
Aferin. Ben size güveniyorum zaten. Hadi bay bay.
Öğretmenim beni duyabiliyor musunuz?
Nasıl duymuyorum seni? Görüyorum aynı zamanda.
Öğretmenim ben de çizgi çalışma çalışıyorum.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Ben de hepinizi çok seviyorum.
Konuşabilirsin.
Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.